Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanalıma abone olup bir like tuşuna basın. İlk onu söyleyeyim. Arkadaşlar ee, aranızda Minecraft oynayanlar vardır. Sinan oynuyor mesela. Arkadaşlar size kapı hilesini göstereceğim. Açılmıyor değil mi demir kapı? Tabi game moddaysanız, hile modundaysanız açılıyor. Bakın. Ben bakın arkadaşlar böyle bir ev yapıyorsunuz. Tamam mı? Şunu kırıyorsunuz. İlk bakın. Bakın bakın bir, iki, üç. Üçlük boyunda bir ev yapıyorsunuz. Onun üstüne arkadaşlar basınç plaketi koyuyorsunuz. Ondan sonra bakın hiçbir şey yok ha. Bakın istiyorsanız altına bakın. Görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Git lan şuradan. Bakın hiçbir şey yok. İstiyorsanız Game Mode sıfırda gösteririm. Onu da da gösteririm. Bir tane de mod indirdim. Güzel moddur. Ben denemedim. Sizle birlikte deneyelim. Ama neyse anladım. Bakın arkadaşlar. Bakın tam bakın. Bakın oraya tabelayı koydunuz ya. Onun bakın tam şurasını atınca evet açılıyor, bakın görüyorsunuz. Ha mesela bakın. Abi sen bundan yapıyorsun filan diyeniniz olabilir. Alın. Bunu kırdım. Ha bak bunu aldım. Bak kapı kapandı, bakın görüyor musunuz? Bakın şöyle çekiyorsunuz. Bakın hiçbir şey yapmıyorum ha. Bir tek ok sıkıyorum bak. Böyle çekiyorsunuz. Dur atamadım ya. Dur bir saniye atamadım. Bakın arkadaşlar tam şu araya atacaksınız. Bakın hiçbir şey yok bakın. Evde hiçbir şey yok. Bakın bir tek şuraya tabelaya koyuyorsunuz bakın. Ok çıkıyor burada kalıyor bakın. Bakın görüyor musunuz? Ok burada kaldığından öbür şeyimize geçelim hemen, öbür şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ağaç modundayız. Ben bir tane mod indirdim. Onun içinde bakın şöyle oluyor. Bunu denedik tabii. Ahmet'le oynadık. Bakın. Şöyle yapalım. Evet böyle tutalım. Bakın ağacın fullü kırılıyor değil mi? Ha bakın fidan düştü. Bekleyin. Bunu ekelim arkadaşlar. Bu arada doğru olun. Bakın. Gördüğünüz gibi hiçbir şey dökülmedi. Bakın bunun altında da hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Bir tek mod indirdim. Bakın arkadaşlar hemen şuradan göstereyim modun. Ay kayıt açık ettim arkadaşlar, bir bekleyin ben bir yapayım. Evet arkadaşlar giriyor. Arkadaşlar girdiğimde modu modu görebilirsiniz. Açıklama kısmına koyamıyorum. Çünkü telifli. Yani şeyine baktım. Play Store'den. Play Store'den baktım, tamam mı? Diyor ki bu teliflidir filan diyor. YouTube'a koyma filan diyor. Ben de açıklama kısmına koymadım. Yani öyle yazıyordu. Ben de hemen okudum.
Hemen yaptım. Yoksa açıklama kısmına adını koyacaktım. Adını koydum mu telif olacak. Bu modu da göstereceğim, gösteremeyeceğim. Yani video gidecek. Mezara gidecek. O yüzden bir şey yapmayak. Yükleniyor da. Neyse ben burayı keseyim. Video, video neydi? Açıklama açıklama kısmı diyorum. Ayarlardan ben size gösteririm, tamam mı? Evet arkadaşlar girdik. İlk önce şunu bir yok edelim. Hemen şunu yok edelim böyle. Bir beş dakika bekleyin. Evet. Bir beş dakika bekleyin dedim. Şuradan hemen kır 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 kır. Zaten evi gördüğünüzsünüz. Böyle gizli bir ev yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Arkadaşınız kazması yok. Ve sizin var. Buraya kapıyı koyuyorsunuz. Zaten şu burada. Buraya, buraya okla sıkıyorsunuz ve bu kapı açılır. Açılır, tamam mı? Arkadaşlar zaten hiç tahmin edemez. Sen buraya nasıl giriyorsun evden filan der. Cam filan da koymayın. Tam güzel olur. Bir hemen kemik tozu alalım. Şurada vardı. Kemik tozunu şuradan alalım. Arkadaşlar böyle şeylerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bir like tuşuna basın, yani çiğ mutlu edersiniz. Hemen bakın modun açıklama açıklama kısmını diyorum ya. Şeyde bakın ayarlara giriyoruz. Bakın en altta kaynak paketleri var. Sen bu modları nasıl indiriyorsun derseniz arkadaşlar, zaten iki üç kişi zaten bakanlar olabilir. Bunu görmeyenler de olabilir, bilmeyenler de. Bakın. En altta. Bakın. Evet bakın bu. Bakın. Bakın bu. T R açıklama kısmının bir tek adını koyun bari. Size bunu arkadaşlar Google'a Google'a yazın. Şeye Play Store'a yazarsanız bu çıkmıyor. Başka bir şey çıkıyor. Ya Google'dan arayıp buldum. Bakın. Bir saati gündüz yapalım. Gündüz yaptık. Şuradan ne yazdıydık ha? Evet. Buradan sıfıra geçiyoruz. Bakın. Elimizde kemik tozu kaldı. Bakın. Bir Survivor'a geçseydik. Evet. Bakın kırıyoruz. Bakın uzaktan kırayım bir. Uzaktan kırayım bir. Evet. Evet hepsi döküldü. Gördüğünüz gibi. Hepsi döküldü. Alıp tekrar koyabiliyorsunuz işte. Arkadaşlar ağaç trolü gelsin mi? Ona bakayım mı? Ağaç trolü de yaparım. Tamam mı? İstiyorsanız. İstiyorsanız onu da yaparım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu modun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.